Çok kıymetli izleyiciler, herkese merhaba. iki bin yirmi dört L G S sürecinde çok güzel başarılar elde ettik. Bu başarıda hem öğrencilerimiz kahraman hem de saygıdeğer ebeveynleri kahraman. Ben bu anlamda tüm paydaşları tebrik ediyorum. Şimdi sözü isterseniz bu kahramanlara bırakalım. Herkese hayırlı günler diliyorum.
Adım Tuğçe Baktaş, yüzdelik dilimim sıfır on sekiz. Ankara Aziz Sancar Fen Lisesi'ni kazandım. yedinci sınıfın yaz döneminden beri Pisagor V I P öğrencisiyim. Öğretmenlerimin, e, konu anlatışları çok aklımda kaldı gerçekten. E, onlar sayesinde buralara kadar gelebildim. Kamplarımız beni ders çalışmaya teşvik etti. E, kamplar sayesinde sorularımı, e, hocalarımla birebir çözebildim. Bu sayede daha iyi anlamış oldum. Rehberlik servisimiz gerçekten çok ilgiliydi. Benim bütün sorunlarımı çözmeme yardımcı oldular. Beni sürekli desteklediler. Başta ailem olmak üzere dershaneme ve bütün öğretmenlerime teşekkür ederim. Öğretmenlerimin ilgi ve takibi sayesinde ben buralara gelebildim. Sizlere de Pisagor V I P'yi tavsiye ederim.
Ben Ayşe Aydın, yüzdelik dilimim yüzde sıfır virgül sıfır yedi, Pursaklar Fen Lisesi'ne yerleştim. sekizinci sınıftan beri ODTÜ'ler Matfen öğrencisiyim. Tecrübeli kadrosuyla ve ders çalışmayı sevdiren yapısıyla eğitim kalitesi bence çok iyiydi. Öğretmenler çok tecrübeliydi ve hepsi, e, dersiyle alakalı çok şey biliyordu. Bu yüzden ben öğretmenlerini çok seviyorum. Soru takibi çok fazla olduğu için ister istemez bir rekabet ortamı oluşuyordu ve bu çok verimliydi benim için. Kamplar çok, e, fazla ve düzenli olduğu için öğrenciler artık bunu bir yaşam tarzı haline getirmişti ve çok fazla bir rekabet vardı. Bu yüzden çok verimli geçiyordu. Aileme ve bütün öğretmenlerime teşekkür etmek istiyorum. ODTÜ'ler Matfen'i tavsiye ederim. Tecrübeli kadrosu ve düzenli eğitim sistemiyle, olağanüstü kamp sistemiyle çok iyi bir eğitim var.
Ben Gökdeniz İsmet Delikaya, sıfır virgül elli iki yüzdelik dilimle Ankara Atatürk Anadolu Lisesi'ne yerleştim. sekizinci sınıfın sömestrından itibaren ODTÜ'ler Matfen öğrencisiyim. Eğitim kalitesi gerçekten de üst düzey. Bu konuda öğretmenlerimizin büyük payı var elbette. Eğitim kalitesini üst düzey verirken aynı zamanda derslerde bizim eğlenmemizi de amaçlıyorlar. Öğretmenlerimiz bize karşı her zaman güler yüzlüler ve derslerde bazı noktalarda bize kendi anılarını ve kendi hayat motivasyonlarını vererek bizi eğlendirmeye amaçlıyorlar.